Evet, hepinize merhabalar. Ben Psikolog Buse Aydın. Umarım iyisinizdir, umarım cicisinizdir. Bugün sizinle ne konuşacağız? Bugün sizinle Twitter'da bir haber gördüm. Evli erkeklerin kader mahkumu gibi davranması adlı konuyu tartışacağız. Aşağıda kendi fikirlerinizi belirtmeyi, yazmayı unutmayın. Ama önce abone olmayı, katıla gelmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şurada bir tane zilimiz var. Açmak isteyen olursa açabilir. Evet, hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, videomuza geçelim. Burada şöyle bir konu tartışılıyor. İşte evli erkeklerin kader mahkumu gibi davranması. Öncelikle evlendiyseniz bu çok şey bir taraf oluyor. Yani hayatınızdaki kadına da çok saygısızlık ettiğiniz bir taraf oluyor. Çünkü zaten evlenmişsiniz ve aslında hayatınızdaki kadını da aşağılıyorsunuz. O yüzden eğer evlendiyseniz lütfen susun ve işinize bakın. Ya aranıza eşinizle mesafe koyun ya da boşanın. Ha diyeceksiniz ki boşanmak o kadar kolay mı? Kesinlikle değil. Boşanmak isteyip çok zorlu bir süreç olduğu için, hatta işte annelerin çocukları babaya karşı kullanabileceği korkusuyla, ki bunu yapan kadınlar var. Boşanamayan işte çocuğun velayeti çocuk küçük olduğu için net olarak anneye verilecekmiş, avukatla konuştum diyen erkekler de biliyorum. O yüzden öncelikle evleneceğiniz kadını iyi seçin. Evlilik için birkaç tavsiye isterseniz de lütfen bir şey yapmayın. Bir kadın sizi sırf seviyor diye ya da siz bir tane kadını <laughs> seviyorsanız sırf diye evlenmeyin. Çünkü geçen şuna denk geldim. Ben hep şöyle olduğunu sanıyordum. Bir kadını seviyorsa arzuyu da aynı sevdiği erkeğe duyacağını sanıyordum. Ancak öyle değilmiş. Sevgi duyulan erkekle arzu duyulan erkek bambaşka olabiliyormuş. Yani bir kadının aslında sizi sevmesi pek bir şey ifade etmiyor ortada arzu yoksa. Çünkü evliliğin zaten temeli bir yerde %70-75 cinselliğe dayanır. Cinselliğin olmadığı ilişki zaten arkadaşlık ilişkisinden daha fazlası değildir. Dindarlara her zaman söylüyorum, ayrı tutuyoruz. Ancak şöyle, bizim hocamız şöyle söylerdi. Partner, hayatınızdaki insan, anne babanızla yapamadığınız şeyleri yaptığınız insandır derdi. Bu kavram benim için çok açıklayıcı. Bu cümle çok açıklayıcı benim için. Çünkü yani annenizle babanızla da oturursunuz. <laughs> Onlarla da el ele tutuşursunuz. Onlarla da sohbet edersiniz. Onlarla yemek yersiniz. Partnerinizle de bunu yapıyorsunuz. Aslında hatta bunu arkadaşınızla yapabilirsiniz. Arada çok farklı bir şey yok gördüğünüz üzere. O yüzden bir kadın eğer seksi arzulamıyorsa, en azından sizin verdiğiniz seksi arzulamıyorsa, ben en baştan kadınla evlenilmemesi taraftarıyım. Çünkü gerçekten danışanlarımın çok büyük bir kısmı şey için geliyor. Benim isteğim var erkek olarak, ancak eşimin bir isteği yok. Hiçbir şekilde bir isteği yok. Ve artık bu evliliklerde benim gördüğüm yalvarmaya dönmüş durumda. Erkekler yalvarıyor. Ne olur Allah aşkına yalvarıyorum, ne olur bana seks ver. Kadın da diyor ki ya başım ağrıyor ya açık açık söyle istemiyorum diyor. Ve erkeklerin de artık şöyle bir sorunu olmaya başlamış. Çünkü ister istemez oluyor bu.
Hani bende bir problem var. Hani bende sevmediği etmediği bir şey var. O yüzden benimle birlikte olmak istemiyor. Erkeği de çok yetersiz, çok güçsüz, çok istenmeyen bir konuma koyuyor kadının bu davranışı ve şey diye düşünecek olanlarınız var biliyorum. İşte erkek de işte ne yapmış ki kadın onu istemiyor. Yok, pek öyle değil. Erkek elinden gelen her şeyi yapıyor. Bakın her şey. Yani hediyeler, çiçekler, böcekler. Ancak kadının kendi yaşantılarından yani ailesinden getirdiği cinselliğe bakış açısı tamamen olumsuz, tamamen kapalıysa bu bir miktar psikoterapi süreci gerektirebiliyor. Bilginiz olsun. Yani çift terapisi de olabilir. En iyi ihtimalden bahsediyorum. Ama ben gelen danışanlarımdan pek şeyi görmedim. Ya işte vardı böyle bir şey, kendi kendine düzeldi. Genelde bu böyle başlayıp böyle gidiyor. Özellikle şeyse işte hiç cinsellik yaşanmamışsa, hatta yaşamayı bırakın konuşulmamışsa bu çok daha fazla. Yani evlilik kararı alacaksanız, eğer seks yapmayacağız, bekleyeceğiz diyorsanız erkek olarak, bu kanal biraz daha erkeklere hitap ettiği için söylüyorum. Erkek olarak bunu sorun. Yani sekse nasıl bakarsın? Sence işte evliliğin yüzde kaçını oluşturur? Senin sınırların sekste nelerdir? Haftada sence kaç kez seks yapmak sağlıklıdır? Beni arzuluyor musun? Seksi başlatmaya, kadının seksi başlatması konusuna nasıl bakarsın? Çünkü diyelim ki kadınsa evet diyor ama sürekli siz erkek olarak başlatan taraftaysanız gene bunun hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü erkek de bir süreden sonra şey diyor, ben de erkek olarak istendiğimi görmek istiyorum. Ama kadının kafasında şöyle bir mit varsa, hani kadın seksi istemez çünkü o zaman kötü bir kadın olurum gibi mit varsa bunun da ağırlığı sizin üzerinize kayacaktır. Bilginiz olsun. Seksi konuşmadan evlenmeyin. Yapmadan evlenmeyin diyemem ama seksi konuşmadan, sınırları net olarak belirlemeden evlenmeyin ve her zaman söylüyorum, kadına ne olursa olsun yani onurunuzla gururunuzla mastürbasyon yapın ama bir kadına asla seks için yalvarmayın çünkü yani bunu deneyen de ben yeterince erkek gördüğümü düşünüyorum. Yok. Yani hani diyelim kadın evet dedi ama o kadar bu gönülsüz bir hayır ki hani toplumda tabir edilen bir şey vardır ya, yatakta kan verir gibi, tırnak içinde söylüyorum. Yatan kadınlar için frigid denir. Yani tam olarak böyle oluyor. Hani tamam kadın evet diyor ama hani yapalım da bitsin. Hani yap da bitsin. O da zaten yani belli başlı pozisyonlardan öteye geçmiyor. Yani alan aldığına memnun değil. Diğer alan aldığına memnun değil. Ortada hiçbir iletişim, ilişki bir şey yok. Yatakta insanlar konuşmuyorlar. Zaten iç çamaşırda kadının giymek içinden <laughs> takdir edersiniz ki gelmiyor. Çünkü zaten arzulanmayan bir adam var. Zaten ben eşimi arzulamıyorum. Hani niye bir de ekstra masraf yapayım, niye ekstra onun için çaba göstereyim diyen de Kadınlar gerçekten sayıları çok fazla. Gördüğüm tablo benim pek iç açıcı değil. Tamamen kişisel <laughs> düşüncem. Kadının size bağlandığından daha fazla siz kadına bağlanmayın. Çünkü şunu ben bir tık görüyorum. Yani kadında daha fazla kaybetme korkusu olduğunda, kadın daha fazla ilişkiye bağlanmış olduğunda, kadın daha fazla yatırım yapmak istediğinde ilişkinin selameti adına bunun çok daha iyi sonuç verdiğini ben gördüm. Tabii bu benim kişisel gözlemim. Dersiniz ki hayır işte erkek de %50 versin, kadın da %50 versin falan. Zaten ilişkiler %50-50 diye bir şey de yok. Öyle bir şey yok. Yani hani ortak karar gibi bir şey bu. Hani ortak karar dediğiniz şey biri fikrini söyler, diğeri de uyar. Ama gene fikir birinden çıkmıştır. Yani fikirlerin, kararların alınışı zaten yoğunluklu olarak birindedir. Ben size gördüğümü söylüyorum. Ha, teknik kısmında anlatanlar ne anlatır bilemem. Ama pratik kısmını ben size gördüğümü söylüyorum. Bakın. <laughs> Duyduğum falan da değil artık. Baya baya gördüğümü söylüyorum. Görünen köy kılavuz istemiyor. Söylüyorum size. Ha, gene seçimleriniz tabii ki size kalmıştır. Nasıl bir seçim yapacağınız size kalmıştır. Ancak dediğim gibi yani erkeğin sürekli olarak istediği ve kadının sürekli olarak yaptığı ilişki çok hayra alamet bir yere gitmiyor. O yüzden erkekseniz kadının seksi sizden daha fazla istediğiniz, sizin yani kadının ilişkiyi de sizin ilişki ihtiyacınız olduğundan daha fazla kadının ilişki ihtiyacı olduğundan emin olun evleneceksiniz. Ve Twitter'da şöyle bir şey de vardı işte evli erkeklerin kader mahkumu <laughs> davranmaları. Bazı erkekler gerçekten boşanamadıkları için boşanmıyorlar. Ama bu erkekler de benim gördüğüm şey zaten orada burada da çok anlatmıyorlar. Çünkü şey de yapmayın hani hayatımda bir tane kadın var ama işte evlendim bir şekilde işte kader mahkumu gibiyim keşke evlenmeseydim. Yani çünkü herhalde siz bunu fark etmiyorsunuz ama hayatınızdaki kadını, eşinizi de çocuklarınızın annesi belki bir yerde ya da olacak kişiyi de aşağılıyorsunuz. Şey diyorsunuz, bu kadın kötü bir kadın, bu kadın yetersiz bir kadın, bu kadın bir kadın. Ama ben orada burada bunu anlatıyorum. Bunu yapmayın. Yani bu biraz naçizane gene fikrim birazcık onur haysiyet meselesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani <laughs> şeydir bizim geldiğimiz yerde. Yani hani eskortla bile yaptığını <laughs> anlatmazsın. Yani bir erkek yatağını anlatmaz. Hele ki karısıyla olan şeyleri hani ucundan bucağından dahi anlatmamalısınız. Erkekler arasında bunu döndüğünü biliyorum. Ya işte çocuktan sonra işte falan böyle döndüğünü biliyorum. Tamam. Bu gene kabul edilebilir bir şey. Ama işte ben işte evlenmeseydim bilmem ne. Çünkü hayatınızdaki kadını da aşağılıyorsunuz. Ve kendinizi aşağılıyorsunuz bir yerde. Yani ben o kadar güçsüz bir erkeğim ki bu döngüden çıkamıyorum dediğiniz bir yere düşüyorsunuz. Bunu da ben kendinize yapmanızı istemem. Görüşlerimizi aktardık. Umarım Doğru bir evlilik kararı alırsınız. Doğru şartlar altında. Ve size uygun biriyle. Bakın doğru kişi demiyorum. Doğru kişi diye bir şey yok. Yani bir tane kadın var, bir tane erkek var, sizin için yaratılmadı. İlişki evet denildiği gibi inşa edilir. Siz emek verirsiniz, karşı taraf emek verir ve ortada buluşulur. Yani kadınlar gerçekten hani kedilere benziyor. O yüzden bu kadar kedi sahipleniyorlar. Yani sevmek istersin, sevdirmez, bırakırsın, kendi gelir. O yüzden birazcık bırakın ve kendileri gelsin. Kadının asla bu kadar fazla üzerine düşmeyin. Çünkü bu çok... Erkek kendinden ne kadar fazla verirse kadın onu o kadar değersizleştiriyor, benim naçizane görüşüm. Kadın da çok fazla kendini paralamamalı. Onu da söyleyeyim. Yani bir erkeğin annesi değilsiniz ve annesi olmayın. Bir tane anneleri var zaten. Siz hayatlarındaki kadın olun. Ama biraz daha işte düşünülmek erkeği biraz daha bağlayan bir şey. Çünkü erkeklerden genel duyduğum, gördüğümde şu, evet hani annemiz gibi şefkat gösteren bir kadın arıyoruz ama bu şefkat çok fazla olunca artık annem kadar şefkat, o da oradaki arzuyu öldürüyor. Benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım mantıklı seçimler yaparsınız. Kendinize uygun bir insanla beraber olursunuz. Seks için asla pazarlık etmezsiniz. Seksin asla pazarlığına düşmeyin. Belki parayla bunu yapanlarla pazarlık yapılabilir ama hayatındaki kadın dediğiniz kadınla ne eşiniz, ne sevgiliniz, ne flörtünüz asla seksin pazarlığına oturmayın. Asla. Bu çok kadının gözünde de çok alçaltıcı bir şey. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Katıla gelen üyelerimize çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.